Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Setri avret yerlerinin kapanması ve temiz elbiselerle örtünmenin delilleri. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Elbiseni temizle. Bu Müddessir suresi dördüncü ayeti. Ey Ademoğulları, namaz için her mescide girdiğinizde zinetinizi, zinetinizi takının, güzel elbiseler giyiniz, üstünüzü başınızı düzeltiniz. Bu Araf suresi ayet otuz bir. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Araf suresinin otuz birinci ayetindeki zinetten maksat namazdaki elbiseler olduğunu söylemiştir. Hakim rivayet etmiştir. Muğnül Musta, Muhtaç cilt bir sayfa iki yüz elli altı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Hayız gören ve baliğa olan bir kadının namazı ancak başının örtmesiyle kabul olur. Bu hadis hasen bir hadistir. Bunu Tirmizi, Müsned-i Ahmet, Ebu Davud, İbn-i Mace bu hadisi rivayet etmişlerdir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırırken kadınlar da bulunuyordu. Namaz kılındıktan sonra kadınları kendi elbiselerine bürünerek evlerine dönerlerdi. Onları hiç kimse tanımazdı. Bu hadisin kaynağı Buhari. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini kendisine nikaha düşen kadınlara bakmaktan sakınsınlar, namuslarını muhafaza etsinler. Bu Nur suresi ayet otuz. Mümine kadınlara söyle, kendisine nikaha düşen erkeklere bakmaktan sakınsınlar, namuslarını muhafaza etsinler, zinetlerini de göstermesinler. Nur suresi ayet otuz bir. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhadan Ebu Hureyre radıyallahu teala anhudan Havle binti Yasar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip, ya Resulullah, ben sadece bir benim sadece bir tane elbisem var. Ben o elbisem üzerindeyken hayız oluyorum. Ne yapayım dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Temizlendiğin zaman onu yıka ve onda onu giyerek namazını kıl. Havle dedi ki, kan çıkmazsa ne yapayım? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kanı yıkamak sana yeter, izi zarar vermez buyurdular. Bu hadisin kaynağı Ebu Davud ve Müsned-i Ahmed bin Hanbel bu hadisi efendim rivayet etmişlerdir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.